Bizim için önemli bir maçtı. Gruplara kalmak istiyorduk. Bildiğiniz gibi kupa tarafı bizim için çok önemli. Gidebildiğimiz kadar gitmek ve neticesinde kupayı kazanmak istiyoruz. Bugünkü maç o yüzden çok önemliydi. Oyuncularımızı galip geldikleri ve gruba kaldıkları için de tebrik etmek istiyorum. Gençler ve daha az forma şansı bulanları bugün oynatmak istedik. Aslında performans olarak birçoğundan fazlasıyla karşını aldık. Evet, maç belki 2-1 bitti son dakikada yediğimiz golle ama farklı olması gereken bir maçtı. Çok pozisyona girdik. Maçı çok ciddiye aldılar. Önemli pozisyonlar da yakaladılar ama en nihayetinde maç 2-1 bitti. Gençleri de oynatmak istedim. Onları da görmek istedim. Bir fırsat vermek gerekiyor. Dediğim gibi bunun değerlendirmesini tabii ki ekibimle beraber yapacağız. Ama bugün benim için önce fiziksel olarak, ondan sonra mental olarak iyi bir maçtı. Mutlaka tabii. İkinci yarıda da aslında farkı açabileceğimiz çok net pozisyonlarımız vardı. Ama futbolda bunlar var. Atamadığınız zaman hele skor 2-0 iken bazen böyle tedirginlikler olabilir. Ama maçı genelinde kenarda biz rahattık. Kasımpaşa maçı ile ilgili çalışmalarımız yarından itibaren başlayacak. Birçok oyuncumuzu dinlendirdik. Lig çok uzun ve zorlu bir maraton. Bunu hep sizinle paylaşıyorum. Kasımpaşa'da çok zor rakiplerden biri. Önemli oyuncuları var. Ligi bilen oyuncuları var. Çok da hızlı oyuncuları var. O yüzden yarından itibaren artılarını, eksilerini Kasımpaşa'nın ekibimizle beraber, arkadaşlarımla beraber değerlendirip çalışmalarımıza başlayacağız. Bir seri yakaladık. Önemli bir çizgimiz var. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Çünkü böyle anları yakalamak çok kolay değil. Bunu hep oyuncularımla paylaşıyorum. Elimizden gelenin daha da fazlasını yapıp taraftarımızla, seyircimizle beraber inşallah Kasımpaşa maçından galip gelmek istiyoruz. Bugüne kadar çalıştığım en karakterli oyunculardan biri. Bunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Az önce de sizin söylediğiniz üzere adı üstünde dedikodu. Ben öyle çok dedikodularla çok ilgilenmiyorum ya da sosyal medyayla da çok fazla ne yazılıyor ne çiziliyor bakmıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Tamamıyla hazır diyebilirim. Bu maçta biz böyle değerlendirdik. Kasımpaşa maçında bir aksilik olmazsa inşallah aramızda olacak. Fazlasıyla çalışıyor, özverili çalışıyor. İlk 7-8 haftada faydalı olduğu gibi bundan sonra da bize faydalı olmak istiyor. Çok istiyor hem de. Dediğim gibi şu anda fizik olarak artık neredeyse hazır hale geldi. Artık onu kadroya alabiliriz. İnşallah Kasımpaşa maçında bir aksilik olmazsa aramızda olacak.